Türkiye'nin yerli ve milli bir Osama Bin Laden'ı oldu. Bu kişi Halil Konakçı, bir terörist. Diyanet İşleri de bu işin Al-Kaide terör örgütü. Osama Bin Laden'ı, yerli Osama Bin Laden'ı finanse eden terör örgütü Diyanet İşleri, yerli Al-Kaide. Bakın, yerli Osama Bin Laden'ımız orijinal bir video yayınladı. 2 gün önce. Ciyak ciyak bağırıyor cami köpeği. Diyor ki bir takım mesajlar veriyor. Bir takım şeyleri üstü kapalı söylüyor. Anlayan anlar misali. Bu videoyu izledim ve çok kötü, korkunç mesajları aldım. Burada kodlanmış mesajları çözdüm. Bakın, bu yaz, bu videoda, onun bu videosunda bu yaz korkunç bir terör saldırısı olacağının şifrelerini çözdüm. Bu yaz Hristiyanlara karşı 11 Eylül çapında o kadar büyük bir terör saldırısının olacağını, çok kişinin hayatını kaybedeceğini yerli Osama Bin Laden'ımız buradan açık ve seçik bir şekilde ilan etti. Bakın videoyu dinliyoruz. Bakın ne diyor.
Tek gayem var, Allah'ı razı edelim şuradan gitmeden. Yaşım 43. Kaç sene daha yaşarım bilmiyorum.
Evet, ömrü az. Yani intihar saldırısı olacak diyor bu. Ben de yok olacağım diyor. Yani buradan kendisi mi yapacak o terör saldırısını, yoksa yönlendirdiği kişiler mi? Sonuçta yakalanıp aynı Osama Bin Laden gibi sonunun o olacağını söylüyor. Yaşım o kadar diyor. Bakın.
Ama ölmeden Allah'ı razı edecek işler
Bakın, ölmeden öleceğini biliyor yani. İntihar saldırısı bu.
yapalım. Kafirleri dost edinmeyin diyor Allah.
Hristiyanları dost edinmeyin. Evet, böyle bir şey vardır ama yani bunun manası derindir. Yani müminleri bırakıp onlara gitmeyin, onları dost edinmeyin. Yani müminlerle, onlarla düşman olun demiyor. Bakın burada bu saptırma var.
Küfre rıza küfürdür diyor. Küfre rıza küfürdür. O yüzden bu din hoşgörü dini değildir.
Savaşa çağırıyor. Hoşgörülü olmayı bırakın diyor ki korkunç yerli Osama Bin Laden. Ey Diyanet İşleri, siz de bu işin Al-Kaide'sisiniz. Sonunuz aynı Al-Kaide gibi olacak. Bakın Amerika her yerden kuşattı memleketimizi. Afganistan'daki gibi bir kuşatma altındayız. Ve gelip bu Osama Bin Laden'ı alacaklar. Aynı Afganistan'daki gibi. Türkiye'yi Afganistan'a döndürecekler.
Hocam peygamberimiz hoşgörülü bir insandı yani. Yakışıyor mu diyor yani.
Bakın, bakın.
Yakışıyor mu diyor böyle konuşmak diyor. Sen bir hocasın diyor. Ya peygambere kalacağım, peygambere uyacak olsam kılıç kuşanıp peygamber savaştı. Mekke'yi hoşgörüyle almadı. Mekke'yi hoşgörüyle fethetmedi peygamber. O Mekke
İnsanları şiddete çağırıyor. Terörist eyleme çağırıyor. Bakın.
fethinden önce yanlış hatırlamıyorsam siyer uzmanı değilim, 9 tane savaşa girdi. Kendi başına.
Hristiyanlara karşı savaş açın diyor. Aynı Osama Bin Laden gibi. Bu da bizim yerli Osama Bin Laden'ımız. Ey Diyanet İşleri, siz de yerli Al-Kaide'siniz. Sonunuz da Al-Kaide gibi olacak. Bu Osama Bin Laden'i besleyen sizsiniz.
Peygamberle zırh giydi. Hoşgörü mü bu? Ayet açık. Müminler müminlere karşı yumuşaktır, hoşgörülüdür, dosttur, kardeştir.
Müminlerin kafasını kestiklerini çok gördük. Bakın ey inandım diyen, ey iman edenler. O müminler Peygamber Efendimizin akrabalarını katlettiler.
Bu gerizekalı yerli Osama Bin Laden'e inanmayın.
Ama kafirlere karşı şedittir. Ayet bu ayet. Benim binlerce videom var piyasada. Dini anlattığım, tebliğ yaptığım videolarda çok sert değilim yani, az sertim. Ben İslam düşmanlarına hadlerini bildiriyorum.
Bakın az serttim diyor. Şimdi çizmeyi aşmaya başladı. Bakın 11 Eylül saldırısının, yeni bir 11 Eylül saldırısının mesajını veriyor bu videoda.
Müslüman düşmanlarına hak ettiği dilden cevap veriyorum. Ne yani? Herif bana çıkacak, ana avrat küfredecek, pornocu diyecek, seni kapatacağım diyecek, seni kazıyacağım diyecek, seni yok edeceğim diyecek. Ben de sağ ol, teşekkür ederim mi diyeceğim. Sıkıyorsa yap diyeceğim ona. Ondan böyle konuşacağım. Hadi paçan sıkıyorsa yap diyeceğim ona. Çünkü ben Kur'an'dan şunu öğrendim.
Ey yerli Osama Bin Laden! Irak'ta, Suriye'de DAEŞ'lileri de çok gördük. Peşmerge karşısında donlarını işediler, kaçtılar. Böyle Allahu Ekber diye bağıranlardan uzak duracaksın. Onlar er meydanında ilk kaçanlardır.
Ve cahidü fillahi hakka cihadi. Bu ayeti kimse bilmiyor.
Cihada davet ediyor Hristiyanlara. Terör eylemine davet ediyor. Bakın.
Umurunuzda değil. Allah yolunda hakkıyla cihad edin. Hakkıyla cihad edin. Ne yapalım, topu tüfeği mi yapalım? Ola devlet derse, bir daha hadi derse hadi buradayız biz. Meydandayız, daha girmedik eve. Biz bankamatiğe sıraya girmiyoruz biz. Bekleriz.
Bankamatiğe sıraya girmiyormuş. Bak. Eşşoğlu eşek denir buna ya. Sen Diyanet'ten maaş alan adamsın ya. Maaş aldığın için konuşuyorsun. Bu YouTube videolarında bak, bu YouTube binlerce video yaptım diyor. Diyanet İşleri'nin iş yerini kullanıyor. Diyanet İşleri'nin iş elbisesini giyiyor. Maaşlı zamanında bu videoları yapıyor ve YouTube'den çok büyük gelir kazanıyor ve bunu da cebine atıyor. Ey Diyanet, bu paralar onun cebine gitmemeli. Bu paraları siz tamamını almalısınız.
Bunu da yaparız. Çünkü biz biliyoruz ki bu bayrak için ölünür. Bu topraklar için ölünür. Ayağa
Bu ancak kendi çıkarı için, onun için bile ölmez. Öyle korkak. Kendi çıkarını bile gider şey yapar ama sadece kendi çıkarı için savaşan bir insan bu.
geri dönen haindir.
Biz bir de biliyoruz ki şeksiz şüphesiz bu İslam için ölünür son damlamıza kadar. Ama biz ondan
Ya bu adama maaş vermesiniz. Bakın bunların hepsi maaşlı cami köpeği. Maaşlı vermezseniz bunların hepsi terk edip giderler.
bahsetmiyoruz. Biz kalem cihadı yapıyoruz, kürsü cihadı yapıyoruz. Sen çıkacaksın ekranlara, bana söveceksin. Bütün, yani bana derken hepimizden bahsediyorum. Biz biri bütünüz.
<laughs> Bakın nasıl lafı saptırıyor. <laughs> Sana sövüyorlar. Çünkü sen bir eşşoğlu eşeksin. Kendisi de biliyor. Sonra da diyor ki bana söverseniz, bana sövülenler aslında size de sövülüyor. Yani milleti kışkırtıyor. Bana katılın diyor. Şimdi bu videonun gerisini seyretmene gerek yok yani. Bu zaten aşağılık, sürüngen bir yaratık. Şimdi bu dinimizde, bizim dinimizde öyle maaşla imamlık falan yoktur. Dine Allah'ın rızası için hizmet etmek vardır. Bunlar ancak bunlar cami köpekleri. Bunlar işte camiyi temizlemek, ölüleri yıkamak, bu gibi işlerle uğraşan cami bekçiliği, bu gibi işlerle uğraşacak kişiler bu iş için para veriliyor. Bakın, iman edenler, gerçekten iman etmişseniz siz o ön sıranın değerini camide namaz ibadet ederken ön sıranın değerini bilmeniz gerekiyor. Bırakın para vererek birisini ön sıraya koymayı. Diyor ki dinimiz size eğer diyor ön sıranın diyor ne kadar kıymetli olduğunu bilseydiniz diyor birbirinizle kavga ederdiniz diyor. İşte imanı zayıf olduğu için siz bu yaratıklara para veriyorsunuz, en ön sıraya koyuyorsunuz. İmamlığı siz kendiniz yapın. İmamlığı Allah rızası için yapın. Sana Diyanet İşleri Başkanı'nın Diyanet maaş veriyor ama sen geri dur bakayım, geri dur bakayım, en arka sıraya geç. Biz kendi imamımız oluruz deyin. İzin vermeyin. Nasıl ki manzaralı yerler, deniz kenarları, insanlar oraları alabilmek için birbirleriyle yarışıyor. En yüksek fiyatı veren oraya oturuyor. İşte camide ibadet eden ön sıranın yeri de böyledir. Siz hiç birine para verip de deniz kenarında en güzel manzaralı yerde oturtturur musunuz? Oturtturmazsınız. Ama camide böyle yapıyorsunuz. Neden? Çünkü iman az. Dininiz bütün değil. Gösteriş için gidiyorsunuz camiye.
Şimdi ben sözün kısası Mayıs ayının ortasından sonra, bakın mesajı verdi. Mayıs ayının ortasından sonra bu yaz için 11 Eylül benzeri bir terör saldırısının mesajlarını aldım bu yerli Osama Bin Laden'den. Hristiyanları uyaracağım. Konsolosluklara birer birer mesaj gönderip dikkatli olmasını, Türkiye'den uzak durmalarını yerli Osama Bin Laden'in bu videosunda göndereceğim. İnsanları ölümden kurtaracağım.